İnsan toprağa ne ekerse onu biçer. Toprağa bir şey ekmezseniz hiçbir şey biçemezsiniz. Onun için kural önce ekmek lazım. Önce tohumu toprağa ekmek lazım. Ondan sonra işte filiz çıkar, meyve çıkar, sebze çıkar. O tohum neyse o çıkar. İşte insanoğlu da böyle bir şeydir aslında. Yani ekmeden bir şey biçemez. Bu sadece toprakla ilgili değil. İnsan sevgi ekmedikçe sevgi biçemez. Paylaşmadıkça mutlu olamaz. Selam vermedikçe selam alamaz. Yani insan bu dünyada her zaman gönüllere bir şey ekmelidir. Yani iyilik yaparsan iyilik görürsün ve iyilik biçersin. Sevgi ekersen sevgi biçersin, sevgi görürsün. Yoksa bir şey ekmezsen gönüllere bir köşede yalnız kalırsın. Bir köşede yalnız ölürsün. Yalnız yaşarsın. Onun için her zaman sevgini paylaş. Mutluluğunu paylaş. Ekmeğini paylaş. Lokmanı paylaş. Hayat paylaştıkça güzeldir. Hayat sevgi ektikçe güzeldir. Hayat insanlara selam verdikçe güzeldir.